Evet, değerli komşularımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beni ne mutlu ediyor derseniz, duyurmadık, söylemedik, çağırmadık, davet etmedik, kendi doğal mecrasında gelişsin dedik. Bugün burada bu kalabalığın kendiliğinden toplanması, bir araya gelmesi, yaptığımız, bundan sonra da yapacağımız güzel işlerin bence en güzel simgesi. Ben hepinizden her şeyden önce sosyal belediyeciliği, sosyal devleti, sosyal dayanışmayı belediyeciliğin odağına koyan ve bunun bence model olarak en güzel örneklerinden biri olan, daha devamı var. Anne kart var, halk süt var, kreşler var, çocuk etkinlik merkezleri var. O kadar çok şey var ki ama o listenin başına kent lokantalarını koyan, sosyal dayanışmayı, sosyal devleti, sosyal birlikteliği, onun en güzel örneğini vizyonuyla ortaya koyan başkanımız, Büyükşehir Başkanımız, Belediyesi Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na kocaman ama çok kocaman ama çok kocaman bir alkış ve selam gönderelim buradan. İnşallah bu güzel hizmetin devamlarını yine başkanımızın o vizyonuyla önümüzdeki hafta, buradan şimdi söylemiş olayım, çocuk etkinlik merkezlerimizle, merkezimiz demiyorum çünkü aynı anda 4 merkezimizi birden açacağız. Yaş almışlar lokalimizi yakın zamanda açacağız. Kız yurdumuzu yakın zamanda açacağız. Peşinden 3 çocuk etkinlik merkezi daha açacağız bitmek üzere. Peşinden 2 tane daha açacağız. 9-1 olan çocuk etkinlik merkezimizi Büyükşehir Belediye'mizin 6, ilçemizin de ilave yaptığımız 9 çocuk etkinlik merkezi ile adına yuva deyin, kreş deyin, biz çocuk etkinlik merkezi diyoruz. Birden ilçemizde bir tane vardı, 16'ya çıkaracağız 1-1,5 yıllık süreç içerisinde. Bu Ekrem Başkanımızın vizyonuyla yaptığımız, yola çıktığımız ve devam edeceğimiz güzel işlerden bir tanesi. Ben bu vesileyle kent lokantasını Eyüp Sultan'a kazandıran öncelikle Ekrem Başkanımıza, onunla beraber burada ismini çok özellikle anmak istiyorum, Genel Sekreter Yardımcımız Erdal Celal Aksoy'a, çünkü sağ olsun bu konuda çok emek harcadı, öncülük yaptı ve ekiple, bütün arkadaşlarına, ekip arkadaşlarına özellikle teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Son bir şey söyleyip sözlerime son vereceğim. Bundan 4-5 ay önce Zalpaşa'da yürürken, yurttaşla sohbet ederken iki yurttaşımız Bana dedi ki biz buradan uzak bir ilçeyi, yani köprüyü geçecekler, karşıya geçecekler, Üsküdar'a gidecekler. Üsküdar'a gideceğiz başkanım dediler. Niye gidiyorsunuz Üsküdar'a dedim. Eyüp Sultan'da oturuyorlar. Kent lokantası için gideceğiz dediler. Yemek yemeye ta Üsküdar'a gideceğiz dediler. Ben de dedim ki onlara, size söz veriyorum. Sene bitmeden Allah'ın izniyle sizi Üsküdar'lara göndermeyeceğiz. Üsküdar'da Üsküdarlı komşularımız kent lokantasından faydalanacak. Eyüp Sultan'da da Eyüp Sultanlı, Kağıthaneli, Goplu, Bayrampaşalı dostlarımız, hemşehrilerimiz faydalanacak. Bugün burada kurdeleyi kesmek ve kent lokantasını açmak nasip oldu. Hayırlı uğurlu olsun hepinize. Teşekkür ederim.
Kıymetli hemşerilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepinize seçilmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun selam ve sevgilerini iletiyorum. Bugün yanımızda Genel Başkan Yardımcımız Gökhan Zeybek, milletvekillerimiz Engin Altay, Yunus Emre, Fethi Açıkel Beyler, Parti Meclis Üyemiz Burcu Mazıcıoğlu, İl Başkan Yardımcılarımız, Büyükşehir Meclis Üyelerimiz, ilçe meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, ilçe başkanlarımız, ilçe yöneticilerimiz ve siz kıymetli İstanbullular hep bir aradayız. Bildiğiniz gibi Ekrem İmamoğlu'nun biraz sonra da konuşmanın içinde söyleyeceğim en önemli son dönemde yaptığı en büyük proje kent lokantaları. Çok büyük bir ekonomik kriz içindeyiz. Kent lokantaları milletin uygun fiyatla sağlıklı ve besleyici yemek yiyebilmesini sağlıyor. Ekrem Başkanımız kent lokantaları ile çok önemli bir soruna parmak bastı. Emeklinin, emekçinin, öğrencinin kent lokantaları sayesinde karnı doyuyor. Bu Ekrem Başkan'ın vizyonunun sosyal ve halkçı belediyecilik anlayışının bir sonucu. Halktan ve milletin ihtiyaçlarından o kadar uzaklar ki kent lokantalarını çok küçük gördüler ama şu an kent lokantaları tüm Türkiye'de ve dünyada konuşuluyor. Ama milletin kent lokantalarına olan ilgisi onların ne kadar yanılgı içinde olduğunu gösterdi. Kent lokantaları Ekrem Başkan'ın ve İstanbul'un marka projelerinden oldu. Hem ilçe belediyelerinde hem tüm Türkiye'de kent lokantaları yayıldı. Örnek bir proje haline geldi.
Ekonomik krizde milleti açlığa mahkum ettikleri gibi kent lokantaları gibi halkçı ve bir projeden de rahatsız oldular. Halktan ve halkçı olmaktan rahatsız olan bir düzenle karşı karşıyayız maalesef. Şişli Belediyesi'ne atanan kayyum ilk iş olarak kent lokantasını kapattı. Milletin büyük, büyük tepkisi üzerine de hata yaptıklarını anlayıp kent lokantasını tekrar açtılar. Bugün Ekrem Başkan Silivri'deki hücresinde olsa da aslında yüreği de kalbi de bizimle ve burada. Aklı gönüllü İstanbul'da, Eyüp Sultan'da, Sazlıdere'de, Arnavutköy'de. Kimse onun dört duvara sığacağını zannetmesin. Kimse onun yokluğunda İstanbul'da bir şeyler yapabileceğini zannetmesin. Yeni bir kent lokantasının İstanbullularla buluşacak olmasından büyük bir heyecan ve mutluluk duyuyor. Biraz sonra da Gökhan Zeybek Başkanımız bugün ona iletilenleri de ifade edecektir Gökhan Zeybek Başkanıma, Ekrem Başkanımızın mutluluğunu. Hepinize en sıcak selamlarını gönderdi. Bugün açılan Eyüp Sultan Kent Lokantası White Hill Alışveriş Merkezi'nde bulunuyor. Kolay erişilebilecek bir lokasyonda bulunan Eyüp Sultan Kent Lokantası aynı anda 84 misafir ağırlayacak kapasiteye sahip.
Başkanım şimdi onu 100'e çıkardık, haberiniz olsun.
Evet.
Serdar Bey'le konuştuk, 100'e çıkardık.
100'e çıkardık. Şimdi başkanımız uyarıyor ve diyor ki aynı anda gördüğünüz gibi Ekrem İmamoğlu'nun vizyonunu ve çalışma arkadaşlarının hızını görüyor musunuz? 84 olan şey anında konuşularak ben yoldayken 15 dakika içinde 100'e çıkıyor. Ben de bu vizyona sahip Ekrem Başkanımızın yol arkadaşlarına, Genel Başkan Yardımcımıza, milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Demek ki Ekrem Başkan'ı dört duvar arasında tutamazsınız. 84'ü 100'e 15 dakikada çıkaranlar İstanbul'u ve Türkiye'yi kısa zamanda nasıl zenginleştirecek ve bu yoksulluktan kurtaracak hep beraber göreceğiz. Bu kent lokantası kadın istihdamına yönelik önemli adımlar atan İstanbul Büyükşehir Belediyesi açılışı yapılacak Eyüp Sultan Kent Lokantası'nda da yalnızca kadın personel istihdam edilecek.
Her gün İBB Lojistik Destek Merkezi'nin hijyenik mutfaklarında deneyimli aşçılarla özenle hazırlanan ve 4 çeşitten oluşan menü Eyüp Sultan Kent Lokantası'nda uygun fiyat ile tablot usulü servis edilecek. Yani Eyüp Sultan Kent Lokantası ile beraber İstanbul'da İBB'nin 18 tane kent lokantası oldu. Yani İstanbul'daki her işçi, asgari ücretli, emekli, öğrenci, dezavantajlı gruplar Ekrem İmamoğlu ve yol arkadaşlarının vizyonuyla tam 40 TL'ye, 40 liraya her gün yemek yiyebilecekler. Bu da yarın, öbür gün, daha öbür gün bu sayılar artırarak İstanbul'un yoksulluğuna, Türkiye'nin yoksulluğuna, İstanbul'un parasını, milletin parasını millete harcayarak milletin yanında olacağımızın bir göstergesidir. Dün yaptığımız gibi yarın da yapmaya devam edeceğiz. Bugüne kadar ilk kent lokantası açıldığı günden bugüne kadar toplam 6 milyon tablot ya da 6 milyon kişi bu hizmetten yararlanmış. Evet, başkanı çıkaralım diye arkadaşlar sesleniyorlar. Kıymetli hemşerilerim, sözümü bitirirken dün Büyükşehir Meclisi'nde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin faaliyet raporu görüşüldü ve oy çokluğuyla kabul edildi. 6 yıl boyunca İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanmış olduğu iktidarda Ekrem İmamoğlu'nun liderliğinde İstanbul'un nereden nereye geldiğini anlattık. Ve dün o kürsüden ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve siyasi parti genel başkanlarımızın tamamına ve Cumhurbaşkanımıza seslendim. Lütfen siyasi tutukluları serbest bırakın. İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı tutuklu. Selahattin Demirtaş tutuklu. Ümit Özdağ tutuklu. Biz yargılama olacaksa yine olsun ama tutuksuz yargılanma olsun diyoruz. Dolayısıyla tüm siyasi parti genel başkanlarını göreve davet ediyorum. Hepinize kent lokantamızın hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Tekrar Ekrem Başkanımızın selam ve sevgilerini iletiyorum. Şimdi Genel Başkan Yardımcımız, İstanbul Milletvekilimiz, bu bölgenin insanı Gökhan Zeybek Bey'e mikrofonu iletiyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Aramızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin 102 yıllık meclis tarihinde en uzun süre grup başkan vekilliğimizi yapan Sayın Engin Altay var. Kendisine hoş geldiniz diyorum. Değerli milletvekillerim, sevgili belediye başkanım, değerli örgütümüz, sevgili Eyüp Sultanlılar. Ekrem İmamoğlu'nun vizyonunun bir tanesi olan kent lokantalarının bugün İstanbul'da 18.sini, Türkiye'de de yanılmıyorsam 130.sunu açıyoruz. İstanbul'da başlayan adım adım ülkedeki bütün Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları tarafından yaygın olarak açılışı devam eden kent lokantaları aslında ülkemizin içinde bulunduğu derin yoksulluğun, ekonomik anlamda ciddi problemler yaşayan emeklilerin ve dar gelirlerin imdadına yetişmiş bir uygulama. Başlangıçta bu kadar yaygın ve etkin olacağı belki öngörülmese bile yanlış uygulanan politikalar yüzünden neredeyse Cumhuriyet Halk Partisi'nin halkçı, kamucu ve toplumcu belediyecilik anlayışının önemli bir parçasına dönüştü. Kent lokantamız Eyüp Sultanımıza hayırlı olsun diyorum. Yine başka bir önemli projemiz kreşlerimiz yine İstanbul'dan başladı. Daha önce hiçbir belediyenin yapmadığı kreşleri İstanbul Büyükşehir Belediye'miz ve Cumhuriyet Halk Partili belediyeler başlattı. Bugün sayıları Türkiye'de 700'ün üzerine çıktı. Amacımız bunu kısa süre içinde 1000'e ulaştırmak. 1000'in üzerindeki kreşle de çalışan kadınların özellikle de ekonomik hayata katılma, aile bütçesine katkı sağlamak açısından çocuklarını bırakabilecekleri bir kreşin olması, aynı zamanda emekçilerin çocuklarının da iyi eğitim olanaklarından erken yaşlarda yararlanmasını sağlayarak fırsat eşitsizliğine uğramamalarını sağlamak girişimimizdi. Bunda da çok başarılı olduk. Ama tabii şu anda tek önemli sorunumuz var. En büyük sorunumuz var. 15,5 milyon insanın oy verdiği Türkiye'nin ilk yapılacak seçimlerinin Cumhurbaşkanı olacak Sayın Ekrem İmamoğlu Silivri zindanında mahpustur. Esaret altındadır. Her birimizin birinci görevi önce Ekrem İmamoğlu'nu özgürlüğüne kavuşturmaktır. Ekrem İmamoğlu ile birlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin üst düzey yöneticileri, 5 tane 6 tane belediye başkanımız, her biri yalancı tanıklar, gizli tanıklar, uydurulmuş belgelerle hala haklarında hiçbir iddianame oluşturulmadan, mahkeme tarihi verilmeden tutuklu bulunmaktadır. Şişli Belediye Başkanımız, Esenyurt Belediye Başkanımız ise terörle iltisaklı suçlar dolayısıyla kayyum atanmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında bu kayyum geleneğini tarihin çöp sepetine atacağız. Kayyum diye bir anlayışı Türk hukuk sisteminden silip atacağız.
En başarılı belediye başkanlarımıza, en çok oy aldığımız belediyelerimize ve Türkiye'nin göz bebeği, Cumhuriyet Halk Partisi'nin onur ve gurur kaynağı Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Türkiye İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Ekrem İmamoğlu'nu haksız bir biçimiyle içeride tutuyorlar. Yarın pek çok arkadaşımızla birlikte Sazlıdere'ye geçeceğiz. İstanbul'un su havzalarına göz diktiler, tarım topraklarına göz diktiler, yaşam alanlarına, oksijen kaynaklarına göz diktiler. Bir avuç rant için, bir avuç yandaşını zengin etmek için Balkanlardan göç etmiş fakir fukara köylünün elinden dönümünü 1000 liraya aldığı tarlaları imar geçirerek milyon milyonlara satmak için rant düzenleri işlesin diye Sayın İmamoğlu'nu içeride tutmaya çalışıyorlar. Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, Genel Sekreterimiz, kadrolarımızla birlikte yağmaya hala dur demeye devam edeceğiz. Sayın İmamoğlu'na da buradan bir mesaj gönderiyorum. Sizin mesajınız ulaşmıştır, tarafımızdan alınmıştır. Yağmaya dur demek için yarın hepimiz Sazlıdere Barajı'nda olacağız. Bir kez daha kent lokantamızla birlikte her birinizin, Sayın Genel Başkanımızın çarşamba ve cumartesi başlattığı mitinglerin nasıl geniş kitlelere ulaştığını, milyonlarca insanı nasıl topladığımızı görüyoruz. Şimdi yeni bir uygulamanın içinden geçiyoruz. 15,5 milyon oyla aday yaptığımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun özgürlüğüne kavuşması ve Türkiye'de milletin önüne sandık gelmesi için 28,5 milyon insanımızın ülkeyi erken seçime götürecek ve Cumhurbaşkanı adayımızın özgürlüğüne kavuşmasını sağlayacak imza kampanyasını açıkça desteklemesini istiyoruz. 19 Mayıs tarihinde kamyonlara ve tırlara dolduracağımız 28,5 milyon üzerindeki imzayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne götüreceğiz. Ülkeyi erken seçime, Sayın İmamoğlu da özgürlüğüne kavuşturacağız. Bir kez daha bu duygularla Büyükşehir Belediye çalışanlarımıza, değerli başkan vekilimize, Eyüp Sultan Belediye Başkanımıza ve bu hizmetin oluşmasına katkı sunan tüm çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. 40 TL'ye 4 çeşit yemeği içinde insanımızın gıdaya ulaşmasını, proteine ulaşmasını sağlayacak bu hizmeti verdiği için de Eyüp Sultan'dan Silivri Zindanı'na kocaman bir selam gönderiyoruz. Teşekkürler Sayın Ekrem İmamoğlu. Teşekkürler Sayın Ekrem İmamoğlu. Teşekkürler Sayın Ekrem İmamoğlu.
Evet. Afiyet olsun kardeşim. Afiyet şeker olsun. Okuyor musun? Ne çalışıyor musun? Okuyor musun? Nerede okuyorsun? Ha, Yıldız'da. Ben de Yıldız mezunuyum. Ne güzel.
Evet, gelsin arkadaşlar.
Gemi makine mühendisliği. Ha. Desteklerinizi bekliyoruz ha. Öğrenciler bu memlekete sahip çıkacaklar.
Arkadaşlar biraz.
Güzel hizmetler vermeyi nasip etsin. Sizin burada yaptığınız hizmet aslında sadece 40 liralık yemek vermek değil. İnanç usulüyle de ekonomik durumu kötü olan, belki 40 lirası 50 lirası olmayan insanlar, lokantaya gidemeyen insanlar burada Ekrem İmamoğlu'nun vizyonunda sizin alın terinizle onlara ulaşacaklar. Bir yoksulu doyurduğunuzda belki bütün dünyayı doyurdunuz demektir. Dolayısıyla böyle bakın. Allah işinize de hayırlı uğurlu etsin. Gördüğünüz gibi her kesimden insanlar ve Ekrem İmamoğlu'nun kadına, çocuğa verdiğinin en güzel örneği de burada. Tamamen kadın çalışanlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Unutmayın, Ekrem İmamoğlu'nun hücreden dört duvar arasından çıkması da gençlere ve kadınlara bağlı. Bu ülkenin geleceği kadınların, anaların elinde. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Hayırlı cumalarınız olsun.